Barış içinde dövülen bir miras, Nobel Ödülü'nün kökenleri. İnsan başarısının simgesi olan Nobel Ödülü, fikirlerin gücüne ve mükemmellik arayışına bir kanıttır. 1895 yılında kurulan ödül, varlığını İsveçli mucit ve sanayici Alfred Nobel'e borçludur. Hem bilimsel dehası hem de insanlığa derin ilgisiyle damgasını vuran Nobel'in hayatı bu prestijli ödülün temelini attı. Tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek bir belge olan son vasiyeti ve vasiyetnamesi, servetinin insanlığa en büyük faydayı sağlayanları onurlandırmak için kullanılmasını şart koşuyordu. Nobel Ödülü, başlangıcından itibaren sınırların ve milliyetlerin ötesine geçmeyi hedefledi. Belirli alanlarda olağanüstü katkılarda bulunmuş bireyleri, geçmişlerine bakılmaksızın takdir etmeyi amaçladı. Nobel'in kendi ilgi alanlarını ve değerlerini yansıtacak şekilde dikkatlice seçilen bu alanlar, edebiyatı, barışı, fiziği, kimyayı ve fizyoloji veya tıbbı kapsıyordu. Ödülün kurulması, tarihte önemli bir anı işaret ediyordu. Bilgi arayışının ve insanlığın iyileştirilmesinin küresel bir kaideye yerleştirildiği bir an. Alfred Nobel, yenilik ve çelişki dolu bir yaşam. Alfred Nobel'in hayatı, yenilik, zenginlik ve derin bir ahlaki sorumluluk duygusuyla dokunmuş bir kumaştı. 1833'te Stockholm, İsveç'te doğan Nobel, genç yaşlardan itibaren keskin bir zeka sergiledi. Özellikle bilim ve mühendisliğe ilgi duydu ve kendini patlayıcıların çalışmasına adadı. 1867'de dinamiti icat etmesi dünyayı kökten değiştirdi ve inşaat, madencilik ve ne yazık ki savaşta uygulamalar buldu. İcadının getirdiği muazzam zenginliğe ve tanınmışlığa rağmen Nobel karmaşık ve biraz da münzevi bir figür olarak kaldı. Yaratımının yıkıcı potansiyeliyle boğuştu, silahlı çatışmalarda kullanılmasından derinden rahatsız oldu. İcatlarının gücüyle barış özlemi arasındaki bu iç çatışma, dünya görüşünü derinden şekillendirdi. Sonunda onu, insanlığın iyileştirilmesi için çabalayanları teşvik etmeyi ve kutlamayı umarak, engin servetini Nobel Ödülünü kurmaya adamaya yöneltti. Dehayı takdir etmek Nobel Ödülü kategorileri. Nobel Ödülü her biri Alfred Nobel'in kendisi tarafından insanlığın ilerlemesi için çok önemli görülen bir alanı temsil eden 6 farklı kategoriyi kapsar. Fizik Nobel Ödülü, fizik alanındaki çığır açan keşifleri ve gelişmeleri takdir eder. Kimya Nobel Ödülü, maddenin anlaşılmasına ve manipüle edilmesine önemli katkılarda bulunanları onurlandırır.
Fizyoloji veya Tıp Nobel Ödülü, tıp bilgisinin sınırlarını zorlayan ve insan sağlığını iyileştirenleri kutlar. İnsan ifadesi alanında Edebiyat Nobel Ödülü, olağanüstü edebi değere sahip eserler üreten yazarları takdir eder. Bu eserler genellikle evrensel temaları ele alır, toplumsal normlara meydan okur ve güzellikleri ve içgörüleriyle okuyucuları büyüler. Ödüllerin belki de en çok tanınanı olan Nobel Barış Ödülü, barışı teşvik etmek, çatışmaları çözmek ve uluslararası işbirliğini geliştirmek için olağanüstü çabalar gösteren bireyleri veya kuruluşları onurlandırır. Son olarak, teknik olarak bir Nobel ödülü olmasa da, Alfred Nobel anısına Sveriges Riksbank Ekonomi Bilimleri Ödülü, orijinal 5 ödülle aynı ilke ve prosedürlere uygun olarak verilir. Bu ödül, daha iyi bir dünya şekillendirmede ekonomik anlayışın önemini kabul ederek, ekonomi alanına olağanüstü katkıları takdir eder. Aydınlatıcı ödüllüler, edebiyatın yol gösterici ışıkları. Edebiyat Nobel Ödülü, 10 yıllar boyunca her biri kelimeler dünyasında silinmez bir iz bırakan çeşitli edebiyat devlerini takdir etti. 1913'te ödülü alan ilk Avrupalı olmayan Rabindranath Tagore'nin dokunaklı şiirlerinden, büyülü gerçekçiliği dünya çapındaki okuyucuları büyüleyen Gabriel Garcia Marquez'in etkileyici düzyazısına kadar, ödül sürekli olarak sınırların ve dillerin ötesine geçen edebi mükemmelliği kutladı. Bu prestijli ödülü alan birçok aydın arasında bazı isimler özellikle parlıyor. Apartheid'in ve bunun bireyler ve toplum üzerindeki etkisinin güçlü tasvirleriyle tanınan Güney Afrikalı yazar Nadine Gordimer, ödülü 1981'de aldı. Sosyal bilinci ve adalete olan sarsılmaz bağlılığıyla karakterize edilen eserleri, dünya çapındaki okuyucularla yankılanmaya devam ediyor. Zengin hikaye anlatımı ve kimlik, hafıza ve tarih araştırmasıyla ünlü Türk romancı Orhan Pamuk, ödülü 2006 yılında aldı. Genellikle İstanbul fonunda geçen eserleri, Türk toplumunun ve insanlık durumunun karmaşıklıklarını araştıran karmaşık anlatılar örüyor. 5. Bölüm: Barışın Öncüleri, Uyum ve Anlayışın Şampiyonları. Nobel Barış Ödülü, genellikle çatışma ve bölünmeyle gölgelenmiş bir dünyada bir umut ışığı olarak duruyor. Hayatlarını barışı teşvik etmeye, insan haklarını savunmaya ve uluslar arasında diyalog ve anlayışı geliştirmeye adayan bireyleri ve kuruluşları takdir eder. Nelson Mandela ve Rahibe Teresa gibi ikonik figürlerden daha az bilinen ancak eşit derecede etkili Malala Yousafzai ve Denis Mukwege gibi bireylere kadar Barış Ödülü sahipleri insanlığın en iyilerini temsil ediyor. Direncin ve affetmenin sembolü Nelson Mandela, Güney Afrika'daki ırk ayrımını ortadan kaldırmadaki çalışmaları nedeniyle 1993'te F.W. de Klerk ile Nobel Barış Ödülünü paylaştı.
Hayatını Hindistan'daki en fakirlerin hizmetine adayan Katolik rahibe Rahibe Teresa, şefkat ve insanlık onuruna olan sarsılmaz bağlılığı nedeniyle 1979'da ödüle layık görüldü. Kız çocuklarının eğitimini savunduğu için Taliban tarafından yapılan bir suikast girişiminden kurtulan genç Pakistanlı aktivist Malala Yousafzai, 2014 yılında 17 yaşında ödülü alarak en genç Nobel ödülü sahibi oldu. Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde cinsel şiddet mağdurlarını tedavi etmeye hayatını adayan Kongolu jinekolog Denis Mukwege, 2018'de ödülü, IŞİD esaretinden kaçan ve cinsel şiddet mağdurları için sesli bir savunucu olan Iraklı Ezidi insan hakları aktivisti Nadia Murad ile paylaştı. 6. Bölüm Doğanın Sırlarının Kilidini Açmak, Fizik Nobel Ödüllüleri. Fizik Nobel Ödülü, evren ve onu yöneten temel yasalar hakkındaki anlayışımızda devrim yaratan çığır açan keşifleri sürekli olarak takdir etmiştir. Albert Einstein'ın görelilik teorisinden Marie Curie'nin radyoaktivitedeki öncü çalışmalarına kadar bu kategorideki ödül sahipleri insan bilgisinin sınırlarını zorladı ve sayısız teknolojik ilerlemenin yolunu açtı. Radyoaktivite konusunda öncü araştırmalar yapan Polonyalı fizikçi ve kimyager Marie Curie, bilim tarihinde yükselen bir figür olmaya devam ediyor. Nobel ödülü kazanan ilk kadın, Nobel ödülünü iki kez kazanan ilk ve tek kadın ve iki farklı bilim alanında Nobel ödülü kazanan tek kişiydi. Kocası Pierre Curie ile birlikte yürüttüğü çığır açan çalışması, yalnızca fizik ve kimya anlayışımızı geliştirmekle kalmadı, aynı zamanda yeni tıbbi tedavilerin ve teknolojilerin geliştirilmesinin de temelini attı. 7. Bölüm Yaşamın Yapı Taşları, Kimya Nobel Ödülleri. Kimya Nobel Ödülü, yaşamın yapı taşları ve doğal dünyayı yöneten karmaşık süreçler hakkındaki anlayışımıza önemli katkılarda bulunanları kutluyor. Penisilinin keşfinden CRISPR-Cas9 gen düzenleme teknolojisinin geliştirilmesine kadar bu kategorideki ödül sahipleri, kimya anlayışımızı ve insan sağlığı, tarım ve çevre üzerindeki derin etkisini dönüştürdü. Bu kategorideki önemli bir ödül sahibi, biyomoleküllerin üç boyutlu yapılarını belirlemek için kullanılan bir teknik olan protein kristalografisini geliştiren İngiliz kimyager Dorothy Hodgkin'dir. 1964'te Kimya Nobel Ödülü'ne layık görüldüğü çığır açan çalışması, biyolojik süreçler hakkındaki anlayışımızda devrim yarattı ve yeni ilaçların ve tedavilerin geliştirilmesinin yolunu açtı.
8. Bölüm İnsan Sağlığını İlerletmek, Fizyoloji veya Tıp Nobel Ödülleri. Fizyoloji veya Tıp Nobel Ödülü, tıp alanına olağanüstü katkılarda bulunan ve insan sağlığını iyileştirenleri takdir eder. Aşıların geliştirilmesinden antibiyotiklerin keşfine kadar bu kategorideki ödül sahipleri hastalıkları anlama, tedavi etme ve önleme şeklimizde devrim yarattı. İskoçyalı bir hekim ve mikrobiyolog olan Alexander Fleming, ilk antibiyotik olan penisilini keşfettiği için 1945'te Fizyoloji veya Tıp Nobel Ödülünü aldı. Çinli bilim insanı Tu Youyou, sıtmadan muzdarip hastalar için ölüm oranlarını önemli ölçüde azaltan bir ilaç tedavisi olan artemisinini keşfettiği için 2015 yılında ödüle layık görüldü. Bu ödül sahipleri sayısız başkalarıyla birlikte hayatlarını insan acısını hafifletmeye ve dünya çapındaki insanların sağlığını ve refahını iyileştirmeye adadılar. 9. Bölüm Bir Umut Işığı, Nobel Ödülü'nün Kalıcı Mirası. Nobel Ödülü, kuruluşundan bir asırdan fazla bir süre sonra insan yaratıcılığının gücüne ve bilgi ve barış arayışına kalıcı bir kanıt olmaya devam ediyor. Çeşitli geçmişleri, disiplinleri ve başarıları temsil eden ödül sahipleri, gelecek nesillere ilham kaynağı oluyor ve bize fikirlerin dönüştürücü gücünü ve daha iyi bir dünya için çabalamanın önemini hatırlatıyor. İklim değişikliğinden küresel salgınlara kadar çeşitli zorluklarla karşılaştığımız 21. yüzyılın karmaşıklığını gezerken, Nobel Ödülü'nün mirası her zamanki kadar geçerliliğini koruyor. Bize uluslararası işbirliğinin, bilimsel keşif arayışının ve en zorlu engellerin bile üstesinden gelmek için insan yaratıcılığının gücüne olan sarsılmaz inancın önemini hatırlatıyor. Nobel Ödülü özünde insanlığın en iyilerinin bir kutlaması, daha parlak ve daha barışçıl bir geleceğe giden yolu aydınlatan bir umut ışığıdır.